Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Zeynep. Bugün sizlerle birlikte gerçek hayat problemlerinde trigonometrik oranların kullanımı hakkında iki tane soru çözeceğiz. Hemen başlayalım. Uç noktaları A ve B olan 40 metre uzunluğunda tahta bir direk şekil 1'deki gibi yere A noktasında dik olarak durmaktadır diyor. Direk fırtına nedeniyle K noktasından kırılmış ve kırılan parça şekil 2'deki gibi yer ile 37 derecelik açı yapacak şekilde dengede kalmıştır diyor. Arkadaşlar bizden istediği şey ise şu. Buna göre direğin şekil 2'deki konumunda A ve B, yani şuraya arkadaşlar, uç noktaları arasındaki uzaklığın yaklaşık olarak kaç metre olduğunu bulunuz diyor arkadaşlar. Bize de bir bilgi vermiş. O zaman çözmeye başlayalım. Şimdi verdiği bilgiye göre sin 37 eşittir 60 bölü 100 diyorum arkadaşlar. Burada katı durumu var. O nedenle katı durumu yazıyoruz. Arkadaşlar şunu biliyorsunuzdur diye umuyorum. Zaten bunları ezberlemeniz gerekiyordu. Sin karşı bölü hipotenüs oluyor arkadaşlar. Yani karşısı 60K. Hipotenüs ise arkadaşlar şurası 90 derece 100K oluyor. Şimdi arkadaşlar AK uzunluğuyla KB uzunluğu zaten AB uzunluğundaki o direğe eşit. Yani 60K ile 100K'yı toplarsam arkadaşlar 160K yapıyor. O da 40 metreye eşit oluyor. Yani arkadaşlar şu şekilde çözeceğiz onu. 40 eşittir 160K dersek, her iki tarafı da 160'a bölersek K eşittir 1 bölü 4 oluyor arkadaşlar. K'yı bulduk yani. Arkadaşlar şimdi 60, 100 K. Bunlar arkadaşlar 6, 8, 10 özel üçgeninden burası 80K oluyor arkadaşlar. Yani şu AB 80K. K zaten 1 bölü 4'tü. O nedenle 80 çarpı 1 bölü 4 diyorum. İçler dışlar yapıyorum. Altında gizli bir 1 var. Sadeleştirme yaparsam arkadaşlar 4 ile sadeleştiriyorum. Burası 1, burası 20. Cevap da 20 oluyor arkadaşlar. 20 yani şurası oluyor arkadaşlar. Cevabımız 20 metre. Evet arkadaşlar ikinci soruya geçiyoruz. Aşağıda tüm yüzeyleri dikdörtgen biçimde olan ve düz bir zemin üzerinde bulunan bir kitap verilmiştir. Kitabın kapağı zemine değecek şekilde şekil 1'deki gibi açıldığında kapak zemin ile 37 derecelik açı yapmaktadır.
Kitabın kapağı kitaba dik olacak biçimde şekil 2'deki gibi açıldığında kitabın uç kısmının zemine uzaklığı 24 santim olmaktadır diyor. Buna göre kitabın kalınlığının yaklaşık olarak kaç santimetre olduğunu bulunuz diyor arkadaşlar. Önceki soruda olduğu gibi gene aynı bilgiyi bize vermiş. Yine tıpatıp aynı bilgiyi vermiş arkadaşlar. Şimdi ben bu arada kitabı çizerken bir tık yanlış çizdim. O nedenle şurayı arkadaşlar saymayın. Bu şekilde olacak. Çözersek arkadaşlar sin 37 eşittir 60 bölü 100. Yine katı durumu var arkadaşlar. Bir önceki soruya çok benziyor. Buradan arkadaşlar şurası şu şekilde anlatayım. Gene karşı bölü hipotenüs. Burası 90 derece. Karşısı 60K. Hipotenüs ise 100K. Buradan arkadaşlar 100K ile 60K'yı toplarsak şu 24 santimlik yere eşit olur arkadaşlar. Yani şurası 160K yapıyor. Buradan da 160K eşittir 24 santimetre dersek, santim dersek. Burası 160, yani her iki tarafı da 160'a bölüyoruz arkadaşlar. Burası K kalıyor. İşte burayı da bölersek arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. 24 bölü 160. Sadeleştirirsek arkadaşlar 4 ile sadeleştiriyorum. Buradan 6 bölü 40 oluyor. 2 ile sadeleştiriyorum. Buradan da 3 bölü 20 oluyor. Yani arkadaşlar K eşittir 3 bölü 20. Şimdi arkadaşlar bizim bulmamız gereken yer şurası. Zaten kitabın şu kalınlığı 60K'ydı. O zaman burası da 60K. Şu şekilde çözüyoruz. 60 çarpı K ile çarpıyoruz arkadaşlar. Yani 3 bölü 20 ile çarpıyoruz. İçer dışarı yapıyoruz. Gizli bir 1 var. Buradan arkadaşlar 20 ile 60'ı sadeleştirirsem 20 ile sadeleştiriyorum. 3 oluyor burası da. 3 kere 3'ten de burası arkadaşlar 9 oluyor. Yani arkadaşlar burası kitabın kalınlığı 9 santimetreymiş.